Belçika Parlamentosu Çin'in Doğu Türkistan'daki Uygur ve diğer Müslüman azınlıklara yönelik insan hakları ihlallerini ele aldı. 18 Mayıs'ta başlayan tanıklık toplantısında konuşan toplama kampı mağduru Kalbinur Sıddık, toplama kampında gördükleri ve duyduklarının yanı sıra kampta yapmak zorunda kaldığı bazı ayrıntılar hakkında ifade verdi. Çin hükümetinin Doğu Türkistan'daki Uygurlara yönelik taciz, tecavüz, zorla çalıştırma, aşağılama ve kısırlaştırma gibi ağır insan hakları ihlallerini dile getiren Kalbinur Sıddık, Belçika parlamentosunu Çin'in eylemlerini soykırım olarak tanımaya çağırdı. Toplantıya Belçika'daki Dünya Uygur Kongresi temsilcileri ve Brüksel'deki Hürriyet Üniversitesi'nin profesörü de katıldı. Onlar konuşmalarında Çin'in Uygurlara yönelik baskıcı politikalarını şiddetle kınadı ve Uygurların karşı karşıya olduğu mevcut soykırımın kanıtlarını ortaya koydu. Belçika parlamentosundaki tanıklık oturumunun aslında 4 Mayıs'ta yapılması planlanmıştı. Ancak siber saldırı nedeniyle toplantı ertelendi. Söz konusu saldırının Çin kaynaklı olduğu ileri sürülüyor. 5 saatlik bir oturumun ardından çeşitli partilerin temsilcileri Kalbinur Sıddık'a teşekkür etti ve desteğini ifade etti. Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi, 2022 Pekin Kış Olimpiyatlarının Çin'in insan hakları ihlalleri nedeniyle boykot edilmesi çağrısı yaptı. Pelosi, iki partili kongre oturumunda gündeme getirdiği diplomatik boykot önerisinin diğer ülkelerin kış olimpiyatlarına katılmaktan vazgeçmelerini sağlayacağını kaydetti. Çin hükümetini devlet başkanlarının Çin'e gitmesiyle onurlandırmayın diye konuşan Pelosi, devlet başkanları bir soykırım sürerken Çin'e gitmeleri durumunda bir daha dünyanın herhangi bir yerinde insan hakları konusunda konuşacak ahlaki yetkiye nasıl sahip olacaklar dedi. Oturumu yöneten Cumhuriyetçi Kongre üyesi Chris Smith de şirketlerin kongre önünde ifade ve hesap vermeleri gerektiğini söyledi. Demokrat Kongre üyesi Jim McGovern da kış olimpiyatlarının ertelenmesi ve Uluslararası Olimpiyat Komitesi'ne yeni bir ev sahibi ülke seçmesi için zaman tanınması gerektiğini kaydetti. McGovern, olimpiyat oyunlarını pandemi nedeniyle bir yıl erteleyebiliyorsak, soykırım nedeniyle de bir yıl erteleyebilmeliyiz diye konuştu. Tokyo'da 2020'de yapılması planlanan yaz olimpiyatları koronavirüs salgını nedeniyle Japonya ve Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nin kararıyla ertelenmişti. Çin ve Rusya, Çin'deki iki nükleer enerji santraline Rus yapımı yeni nesil reaktörler eklenmesine yönelik çalışmalara başladı. Çin Küresel Televizyon Ağı'nın haberine göre Çin Devlet Başkanı Xi Jinping ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin çevrim içi düzenlenen projenin temel atma törenine katıldı. Proje kapsamında Çin'in Jiangsu eyaletindeki Tianwan nükleer santralinin 7 ve 8 numaralı reaktörleri ile Liaoning eyaletindeki Xudabao nükleer santralinin 3 ve 4 numaralı reaktörleri Rusya tarafından inşa edilecek. Xi Jinping ve Putin toplam 3 milyar dolar maliyetle 4 nükleer reaktör inşa edilmesi için Haziran 2018'de anlaşmaya varmıştı.
Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken'la ilk kez bir araya geldi. Arktik ülkeleri Dışişleri Bakanları toplantısı dolayısıyla İzlanda'nın başkentinde bulunan Lavrov ve Blinken görüşmeleri öncesi basına açıklama yaptı. Rus Dışişleri Bakanı Lavrov, Rusya ile ABD arasındaki ikili ilişkilerin daha da geliştirilmesi konusunu görüşme niyetinde olduğunu belirterek Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ve ABD Başkanı Joe Biden'ın yaptığı telefon görüşmesi doğrultusunda ilişkilerin nasıl geliştirileceğini ele alacaklarını ifade etti. ABD ve Rusya'nın pek çok alanda çıkarlarının örtüştüğünü kaydeden ABD Dışişleri Bakanı Blinken bu hususlarda işbirliğini arttırabileceklerini dile getirdi. ABD Uzay Kuvvetleri ateşlenen füzelerin ardında bıraktığı izleri algılayarak erken uyarı işlevi gören kızılötesi algılama özelliğine sahip uyduyu uzaya gönderdi. Savunma ve havacılık şirketi Lockheed Martin tarafından üretilen 1 milyar dolar değerindeki uzay temelli kızılötesi sistem Yer Eş Zamanlı Yörünge Uydusu 5 adlı uydu kızılötesi algılama özellikleri sayesinde yerde ve atmosferde ateşlenen füzelerin ısı ve gaz izlerini algılayarak erken uyarı bildirimi yapmak üzere tasarlandı. Uzay kuvvetlerinin kızılötesi algılama özelliğine sahip uydularının 5.si olan uydunun 6 uyduluk bir ağın parçası olması planlanıyor.